Onu ne kadar tanıyorsunuz?
Bana güvenin, o kadar da güvenmeyin.
Onun doğruları.
Alçı taşı.
Uçuk kaçık.
Tüketici.
Eviye. Taban bay.
Taban vay doğru cevap.
Onun yanlışları.
Zorunlu olmayan tercihe bağlı anlamlarında bir söz.
Hayat, yes, fesat.
Değil.
Ay bağımlılık.
Bağımlılık. Aman be!
Onun heyecanı.
E, iki kelime bu.
Şey şey, bek beter.
Ne haberiydi?
Bir saniye söyleyeceğim.
Aman be Ayşe Hanım.
Onun kelimeleri.
İtikat.
Mevkiler. Soyutlama.
Çaçaron.
Zevk sefa.
Zevk-ü sefa.
Onun oyunu. Ve onun kahkahaları. Tam on sezondur hem zamana hem birbirimize karşı yarışıyoruz, rekabetin tadına doyamıyoruz. İbrahim Selim'in sunduğu Kelime Oyunu onuncu sezonuyla altı Ekim Pazartesi gününden itibaren hafta içi her gün T V iki'de.